Nasıl yaptı bu işi Ali ya?
Mekanına adam sokmuş takacının. Kendi oyununda oyuncak yapmış. Neyse ki takacının yerine öyle birini geçirdiler ki o koltuk öyle birini görmemiştir. Ali'nin son lokması boğazına takılacak.
Kimden bahsediyorsun sen amca?
Takacının kardeşinden. Adı Mert. Ama yeryüzüne onun gibi namert biri gelmemiştir. Sinsi, kurnaz, öldüremeyeceği adama düşmanlığını ilan etmez. Ali bunun hileleriyle baş edemez. Yani şimdi senin yapacağın, bırak Mert halletsin Ali'nin işini. Sen sabırlı ol. Anladın mı? Hadi, hadi görüşürüz.
Nüfus kayıtlarına ulaştım. Dediğin gibi Ali ve Sevda gerçekten evli değilmiş.
Biliyordum. Biliyordum.
Ne yapacaksın şimdi? Amcanın dediklerini duydun. İstersen bırakalım şu Ali'nin işini Mert halletsin ha.
Daha fazla bekleyemem. Bu işi kendi yöntemlerimle halledeceğim. Öyle bir şey yapacağım ki Ali için Sevda yaşarken ölmüş olacak. Bak Tuğçe, iyice anladın değil mi? Açık vermek yok. Ben şimdi Sevda'yı ziyarete gideceğim. Her şey anlattığım gibi olacak.
Anladım Uygar Bey. Anladım, tamam. Benim de ufak bir işim var, sonrasında ajansta olurum.
Sakın geç kalma.
Kalmam. Uygar Bey, şimdi Ali'nin kapısına dayanıyorsunuz ama bence Ali'ye dikkat edin.
Sen üstüne vazife olmayan şeylere karışma Tuğçe. Sadece kendi işine odaklan yeter.
İyi, sen bilirsin.
Ali. Uygar, senin ne işin var burada?
Dün işlerim nedeniyle düğününe gelemedim. Seni tebrik etmek istedim.
Anlamadım.
Ama ben anladım Sevda. Senin mutluluğunun benim mutluluğum olduğunu anladım. Onun için de seni tebrik etmek için geldim.
Uygar ne diyorsun sen, iyi misin Allah aşkına?
Evet biliyorum. Sana kendimi bir türlü iyi tanıtamadım. Onun için de bu durum sana tuhaf geliyor. Bak eğer bu şekilde mutlu olacaksan senin mutluluğunu istemekten başka bir şey yapmam. Ben senin için senden bile vazgeçerim Sevda. Madem evlendin, madem bu yolu seçtin, o zaman senin için yapacağım tek şey bir dostun, bir arkadaşın olarak sana destek olmak. Al, bu da düğün hediyen.
Ben bunu kabul etmem.
Niye? Bir arkadaşının düğün hediyesini geri çevirecek kadar kaba değilsin herhalde, değil mi?
Bak kabul etmem çünkü Ali'nin kabul etmek istemeyeceği şeyi ben de kabul etmem.
Peki, o zaman ben de sen kabul edene kadar burada beklerim. Hiçbir yere gitmem.
Ya ne yapıyorsun? Sessiz olur musun? Delirdin mi sen?
Kabul et o zaman.
Bak Uygar lütfen. Lütfen gider misin? Lütfen.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Tamam. Bak ettim. Hadi git.
Tamam. Ha, bu arada öğleden sonra şirkete gel. Şu senin sözleşmenin feshiyle ilgili konuşalım, olur mu?
Tamam.
Kimdi gelen?
Hiç. Bir arkadaş. Tuğçe.
Hı.
Hı hı.
O elindeki?
Kolye. Kolyem kalmış da. Tuğçe'de. Nereye?
Sana bana yalan söyleme demiştim Sevda.
Tamam. Tamam Uygar'dı gelen.
Uygar mı? Hala nasıl benim kapıma gelebiliyor herif?
Ali dur.
Çekil önümden Sevda.
Ali. Ali bir yere gitme dedim. Ya tamam. Kötü bir niyeti yoktu. Sadece evliliği tebrik etmek için gelmiş, hediye getirdi işte. Ne var bunda?
Sen de buna inandın yani, öyle mi?
Ne oluyor sana Ali? Ne bu gerçekten evlenmişiz gibi tavırlar? Daha demiyor muydun 2 gün öncesine kadar bitireceğim bu işi diye? Unuttun mu?
Sevda, bak. Artık bu evde birlikte yaşıyorsak ikimiz de ona göre davranmak zorundayız. Sen de, ben de.
Ne demek şimdi bu? Hani insanların ne düşündüğünün bir önemi yoktu. Şimdi mi geldi aklına? Ya sen önce kendine karşı dürüst olabilir misin Ali?
Sevda, ben kendime karşı dürüst olduğum için bu sahte evlilik olayına başından beri karşıyım. Ayrıca bitsin diye ısrar eden de bendim hatırlarsan. Sen her şeyi yanlış anlamışsın ya. Sen doğru olanı yaptığını düşündükten sonra insanların ne düşündüğü, ne söylediği önemli değil ki. Ama artık insanlar gerçekten bizi evli sanıyor. Kendimize, birbirimize ve evliliğe biraz olsun saygımız varsa bundan sonra buna göre davranmak zorundayız. Hepsi bir yana. O herif benim kapıma nasıl gelebiliyor? Sen buna nasıl izin verebiliyorsun?
Ne yapabilirdim? Ya adam arkadaşça gelmiş, tebrik etmiş, hediyesini vermiş, gitmiş. Ne yapabilirdim?
Sevda sana inanmıyorum. Arkadaşça mı?
Ya üf, öyle demek istemedim işte, anla.
Sevda bak, senden tek isteğim var. Artık o herifle aynı şirkette çalışmayacaksın.
Bunu konuşmuştuk Ali.
Artık çok farklı bir durumdayız ama. Aynı çatı altında. Karı koca olarak yaşayacaksak o adamla aynı şirkette çalışamazsın, görüşemezsin. Bunu kabul edemem. O tazminat meselesini de birkaç gün içinde çözeceğim, tamam mı?
Tamam. Bekle.
Efendim Sevda?
Ali Uygar Bey. Bugün şirkete geleceğim. Ajanstan ayrılıyorum. Haberin olsun.
Tamam, nasıl istersen. Gelince konuşuruz.
Tamam mı? Mutlu musun şimdi? Hı? İstediğin oldu mu Ali?